Vallahi ben de diyorum ki Türklüğümle onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Bu vatan bizim vatanımız. Her karış toprağında atalarımızın kanı var, arkadaşlarımız anlattılar. 1071'den bu tarafa bedel vermişiz, bedel. O bedeli verenler, sayıları yetmez onu vermeye de, o bedeli verenler karşımıza gelsin otursun. Birilerinin kışkırtmasıyla, birilerinin teşvikiyle, bunu çok yaptılar bunlar. Çok yaptılar. Ama Kerkük, Musul petrollerine mal oldu bunlar. Geçmişi irdelerseniz. Şimdi neye mal olacak? Şimdi ne için yapıyorlar? İşte bunları iyi hesap etmek lazım. Burası Türkiye. Bunu hiç unutmamak lazım. Burası bizim vatanımız. Ne mutlu Türk'üm diyen herkesin vatanı burası. Herkesin vatanı. Ha burada değerli dostlar, aziz milletim. Bakın Irak'ı gözünüzün önüne alın. Ne yapmak istiyorsunuz Allah aşkına? Senin namusunu koruyan, hürriyetini koruyan, malını, mülkünü koruyan bayrağı yakamazsın arkadaş. O bayrağı yaktığın zaman işte kötü olur. İşte o zaman husumet giriyor. Sen bayrağına, vatanına ihanet eden noktaya geliyorsun. Ama bu ülkeyi yönetenler, bir başbakan çıkıp TC kimliğini, Türkiye Cumhuriyeti kimliğini şöyle gösterip, Allah o günleri inşallah gösterecek bize. Ey Türkiye'm insanı, 75 milyon vatandaşım. Bakın bizim kimliğimiz budur. Bu kimliği beğenmeyenlere 3 ay sınırları açıyorum, gitsin. 3 ay sonra 3 ay sonra bu kimliği beğenmeyenlerle hesabımız olur. Hesabımız olur diyecek. Başbakanı çıkarmak için Türkiye topluluğu kurulmuştur. Allah yolunu açık etsin.